Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün herkes uyuduğu için konuşamıyorum. Görüyorsunuz soğuk buz gibi çay. Bakın yemin ederim ki sabah kalktım çay koydum. Buz gibi çay arkadaşlar. Hiç ısıtmadım. Çay yoktu zaten. Hiç yoktu. Bu kadar vardı. Ben de bir video çekeyim dedim. Bakalım. Buz gibi. Adamı ben bir tat yaptım. O kadar kötü. Yutamıyorum ki, buz gibi. Apacı. Ben bu boyu dikemem arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben herkes gibi de herkes gibi midesiz değilim ben. Ormanda bir gün kalma. Ormanda bir gün kalma suyu bu. Hmm. Hmm. Arkadaşlar birazcığını yuttum, birazını da bu arada YouTube videosunda olacak, aşırı paylaşırım belki de. Telefonun kamerası yan arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu videodan telif yiyeceğim biliyorum ama. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.